Evet, bugün ne yaptın Tolga?
Bugün çalıştım azimle. Sabah 6'da kalktım. Sabah
Ciddiye dikkat et.
6'da kalktım. Üstümü değiştim. Ve 6.30 civarında servisime azimle bindim. Şu an düğüne çıkıp oynamak istiyorum.
Niye istiyorsun? Niye? Niye?
Niye istiyorum? İçimi dökmek istiyorum. Oyun, hava. Canım sıkılıyor. Vakit geçirmek amacında. Rahatlamak istiyorum ve istediğim parçayı çaldırmak istiyorum.
Bugün boyayı nasıl yaparsın? Yaptın?
Bugün boyayı renk renk. Siyah, yeşil, kırmızı, turuncu. 4 renk yaptık yani.
Peki bunu nerede yaptın?
Bunu boyahanede, kapalı bir alan zarfında, toz duman içinde yaptım. Boyadıktan sonra 250 derece sıcak fırına soktuk. Ve
Sen o 250 derece hissettin mi?
hissettim. Elimdeydi kapağı, elim yandı. 4 parmağımın izi kapakta çıktı. Sıfır.
Psikoloji sıfır diyorsun.
Evet.
Hangi konu üzerine?
Her konuda.
Mesela örnek ver.
Mesela örnek veriyorum.
Psikoloji nerede bozuldu? Onu söyle.
Psikolojim işte bozuldu. İşe girmeden önce psikolojim çok güzeldi. İşe girdim, çalıştığım kişiler benim psikolojimi bozdu. Neden bozdu? Kıdem farkı. Usta var, ustacık var ve en alt seviye ben var. Yaş farkı var. En düşük ben olduğum için usta bir altına söylüyor. O geliyor en küçük ben olduğum için bana söylüyor.
Yani bir emir komuta zinciri var yani.
Aynen öyle.
Burada sesler net çıkmayabilir.
Efendim?
Sesler net çıkmayabilir diyor.
Tamam.
Sonra emir komuta zincirinden sonra anlat bir şeyler be.
Emir komuta zincirinden sonra şöyle bir durumlar olur. Emir komutayı yaptıktan sonra eğer bir alanda temizlik çıkış saatine gelelim. İşten çıkış saatinde çalıştığım alandan beni çağırıyor ustalarım.
Psikoloji sorunları olan birisi anlatıyor.
He.
Evet.
Aynen. Çalıştığı yerin altını kendi temizlemiyor. Bana temizletiyor.
Yapma ya.
Gidiyorum onun altını temizliyorum. Diğer usta çağırıyor, o temizletiyor.
Yani boyahanede bir nevi bebek bakıcısı gibi muamele yapıyorsun.
Aynen öyle. Aynen. Boya fırınları renk renk olduğu için siyahı bezle siliyorsun, beyaza geçiyorsun.
Yani bebek bakıcısı bile boyahanede çalışabilir yani. Onu diyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani Türkiye'nin düştüğü durum vaka bu.
İşler acısı bir durumda.
Yani neme lazım, burası Türkiye. Her şey olabilir.
Aynen öyle. Durup iki kere düşüneceğim, bir kere de değil.
Hep sen konuşmayacaksın, biraz da ben konuşayım. Al biraz. Sen sor bana biraz bir şeyler. Görüyor musun beni?
Bugün ne yaptınız iş hayatında?
Bugün iş hayatında milletin evine doğalgazını açtık. Kontrollerini yaptık.
Hepsi açıldı mı gazların?
Gazların hepsi açılmadı.
Sıkıntı neydi?